Dikmeyi, diktirmeyi, güzel giymeyi seven herkese Ümraniye mağazamızdan sevgiler ve saygılar sunuyorum. Kumaş tanıtım serimize devam ediyoruz. Bugün tanıtacağım kumaş tafta kalitemiz. Tafta da bizim diğer kumaşlar gibi, ziberlin gibi, amat gibi, şantuk gibi kabarık ve dik duran modeller için uygun bir kumaş. Bazı kumaşlar hiç modası geçmiyor. Bunlar özellikle abiyede tafta, şifon, organze, bu kumaşların saten, bu kumaşların modası geçmez. Bazen biraz daha öne çıkar, bazen biraz geride dur. Tafta da abiyenin temel kumaşlarından bir tanesi. Bu kumaşın da iki tane dokuma şekli var. Birisi top boyama dediğimiz düz renkler, bir de iplik boyama dediğimiz janjan efekti verenlerden. Bakın bu iki iplikle dokunduğu için janjan efekti veriyor. Kabarık etekler için, büyük geniş elbiseler için çok uygun bir kumaş. Değişik renklerini mağazalarımızda bulabilirsiniz. Bu şık kumaşlara da yine mağazalarımızı ziyaret ederek ya da w w w nokta erlerkumaş nokta com sayfasını ziyaret ederek online sipariş verebilirsiniz. Siparişleriniz özenli ve hızlı bir şekilde hazırlanıp kargoyla gönderilmektedir. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın efendim.